Aman küçük şirinlerim nasıl da çalışırmış. Nefis yeşil enerji çilekleri yılda bir kez açar ve bugün işte o gün.
Aa, enerji çileklere bayılıyorum. Ya sen süslü şirin?
Açıkçası Şirine yeşil renk gözlerimle gitmiyor.
Keşke birkaç elim daha olsaydı.
Obur, bütün ihtiyacın olan sadece birkaç kas daha. Gördün mü?
Harika, gerçekten de heyecan verici.
Aa, en büyük hayalim gerçekleşti. Ah, dev bir enerji çileği. Önce ben gördüm, o benim, o benim, o benim, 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 benim. Aa? Hey! İmdat! Beni aşağı indir!
Durun şirinler, sessiz. Ha, bu kurbağa bizden yardım istiyor galiba. Diyor ki, sihir dolu bu yeşil derinin altında bir prens var aslında. Kötü bir büyücü onu kurbağaya çevirmiş ve o zamandan beri çare bulmak için ormanda dolaşıp duruyormuş. Ve işin daha da kötüsü, büyü 3 günün sonunda artık bozulamaz olacakmış. Ve bugün o 3. gün. Hadi gel dostum, şimdi şapkalı mantar deresine gidiyor ve çiğ sihir yosun merhemi hazırlıyoruz. Artık yine bir prens olacaksın. Biz burada yokken şirinler, köye göz kulak olacaksınız.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle kurbağacık.
Şu Şirin Baba'nın çözemeyeceği sorun yoktur.
Hey! Köye en son dönen çürük şirindir.
Aa evet, hadi gidelim yapı. Aa, keşke Şirin Baba'nın yerinde olsaydım. Şu şirinleri hizaya getirirdim. Güçlünün kabalığını tedavi ederdim. Sakarını da sakarladım. Bütün şirinleri mükemmel yapardım. Benim gibi. İşte bu. İşte yapmak istediğim tam bu. Hazır Şirin Baba burada yokken laboratuvarını kullanabilirim. Şirin Baba geri dönünce ne yaptığımı görünce beni kahraman ilan edecek.
Şimdi çiğ kokarca otu tozundan 2 tutam. Ve işim bitmiş olacak. Aa şirinler, bu boş. Aa pekala. O zaman onun yerine şundan biraz kullanırım. Aa, yokluğu savaş nedeni olacak kadar önemli şu kokarca otunun. Bahse girerim, Gargamel'de kilolarca kokarca otu vardır. Ama ondan ödünç isteyemem ki. Yoksa isteyebilir miyim?
Buraya, bu tarafa, hadi at.
Of!
Hadi, hadi.
Hadi buraya at, buraya at. Her zaman yol üstündesin. Ay, of!
Ah, üzgünüm gözlüklü, sana yardım edeyim. Hadi kalk.
Bu şirinler asla değişmeyecek. Tabii onları ben değiştirmedikçe. Görev beni bekliyor ve ben gözlüklü göreve koşmalıyım. Buraya gitmeyi gerektirse bile. Gargamel! Gargamel'de kokarca otu bulunacağını nasıl da bildim ben.
Hepinizi ele geçireceğim şirinler. Hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi, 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 hepiniz benim olacaksınız. Hepiniz. Hepiniz benim olacaksınız. Ne? Yok.
Uy.
Ne? Bir şirin kokusu mu alıyorum ne? Evet bu ne no no no. Gerçekten bir koku var. Şirin kokusu. Bu da ne? Sevgili Gargamel, şirinlerin rahatsızlıklarını tedavi etmek için kokarca otu tozuna ihtiyacım vardı. Karşılık olarak şirin çilekleri bırakıyorum. İmza gözlüklü şirin. Şirin çilekler mi? Aha, küçük hırsız ardında iz bırakmış. Ne şans. Bu iz beni doğruca Şirinler Köyü'ne götürecek. <laughs> Bu o kadar, o kadar kolay ki Azmancığım. Kendimi suçlu hissediyorum. <laughs> Bu tıpkı <laughs> kütükten düşmek gibi bir şey. Oh, hayır. Aa!
O şirinler bunu pahalı ödeyecek, hem de çok pahalıya ödeyecek. Görüyorsun değil mi Azman? Şirinlerle aramızdaki farkın ne olduğunu ha? Biz kafamızı kullanıyoruz. Kafa... Oh! Bastığın yere dikkat et. Şirinler tuzak bırakabilir. Heh. Oh! Heh. Bu sumaklar arasından kaçıp kaybolabileceğini zannetmiş. <laughs> Sumak mı? Ama benim sumağa alerjim var. Oh, hayır. <laughs> Ay kaç Azman. Şirinler köyü bu kadar uzakta olamaz Azman. Hayır, olamaz, olamaz. Neredeyse geldik Azman. Bunu hissedebiliyorum. Kahretsin, kokarca otu. Kokarca otu bitmiş olmalı. Şirinlerden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret, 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 nefret. Bir dakika. Eğer bütün kokarca otunu kaybettiyse tekrar ihtiyacı olacak. Ve bu da demektir ki hırsız küçük şirin tekrar dönecek. <laughs> Ah gel, gel Azman, planım var. Gel. Pekala, eğer şirinleri tedavi edecekse o zaman tam istediği şeyi vereceğiz gözlüklüye. Onları her şeyden kurtaracak bir ilaç. Nefes almaktan bile. <laughs>
We're mean, sour, crafty, and cruel. We get our pleasure making a poll of Smurfs who live by the golden rule. They won't have a chance, Azrael. We'll do them in with a potion that sticks in their craw. I'm the slyest, horniest, downright orneriest wizard you ever saw. I mean, sour, crafty, and cruel. I'll make them sick in the wink of an eye. They'll sneeze and they'll cough and they'll really cry. <laughs> Why, I'll give upset tummies to those blue little dummies. <laughs> I'll do them in with a potion that sticks in their craw. I'm the slyest, thorniest, downright orneriest wizard you ever saw. I mean, sour, crafty, and cruel. I'll make them sick in the wink of an eye. They'll sneeze and they'll cough and they'll really cry. <laughs>
At hadi at, pas at, buraya, buraya at.
Hadi hadi at. Ha, ver ver. Ha, tut. Hey gözlüklü, o komik torbada ne var?
Bütün sorunlarınıza çare olacak yegane şey. Bakın. Şirin Baba bütün şirinler için yapacaklarımdan dolayı benimle iftihar edecek.
Aa, ama gözlüklü bunun içinde hiçbir şey yok.
Aa!
<laughs>
Hiç durmayın, gülün. Ne büyük bir şirin olduğumu kanıtlayacağım. Bekleyin ve görün.
<laughs> İşte geliyor, işte geliyor, tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Yatma zamanı. <laughs>
Bütün hastalıkların ilacı. Ay, bunun için neden bir ton pis kokarca otu gerekir ki? Üf, üf, çok da kötü kokuyor bu. Pekala, ilk önce kim alıyor? Gözlüklünün mutlak tedavisinden yalnızca bir kaşık ve kendinizi yepyeni bir şirin hissedeceksiniz.
Ama gözlüklü ben kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Bense hayatımda bundan daha kötü bir şey koklamamıştım.
Sen de kalsın
Evet.
Ay.
gözlüklü, istemez sağ ol.
İğrenç. Oo, istemiyoruz. Ay, kokudan burnum düşecek.
Aa, o tanrım Obur, çok acıkmış görünüyorsun.
Evet, acıktım.
Neden öyle yemeği çanını çalmıyorsun? Bu arada ben çorbayı karıştırdım.
Ha, teşekkür ediyorum. <laughs>
Bir gün bana bunun için teşekkür edecekler.
Çorba zamanı, aç şirinler, hadi buyurun.
Ve hadi yiyelim bir.
Hadi. Bana da bırakın ya, hadi acıktım.
Bunun için bana teşekkür edecekler.
Aa, birden kendimi iyi hissetmemeye başladım.
Evet, ben de öyle.
Ama vay şirin başıma gelenler, ben ne yaptım böyle? Yeter! Kesin artık bir kuş sürüsü gibi davranıyorsunuz.
Ay! <laughs> Şirinler aptal tüy yumaklarına döndü. Ay, keşke Şirin Baba burada olsaydı. Ama burada olsaydı beni asla affetmezdi. <laughs> Şirin başıma gelen yardım isteyecek kimse yok. Sadece Gargamel.
Kim o? Aa, bir şirin. Dışarı çık, uzaklaş, sen hastasın.
Hasta değilim ben. Ben gözlüklüyüm ve yardımına ihtiyacım var.
Yardımım mı? Aklını kaçırmış Azman, hastalık bu şirinin beynine sıçramış.
Aa, biliyorum senin mutlak tedavi ilacını almamam gerekirdi ama başka çarem yoktu. Şimdi bütün şirinler hasta.
Yalnızca hasta mı? Kahretsin, hazırladığım reçete yeterince kuvvetli değildi galiba. Aa, zavallı küçük şirin. Gel bakayım, gel. Gel içeri gel bakalım. Bakalım sana nasıl yardım edebileceğiz. Şirinlerini tekrar iyileştirebilecek bir reçetem olmalıydı zannederim.
Aa, gerçekten mi? Bu harika, harika bir şey.
Ama yalnız bir şartla. Bu ilaç eğer Şirinler Köyü'ne ben gider ve kendim uygularsam işe yarar.
Sen mi? Köye gelmek mi? Aa, buna asla izin veremem ben. Olmaz kesinlikle.
O zaman güle güle ve iyi şanslar. Bu arada Şirinlerinin son birkaç saatlerini huzur içinde geçirmesine.
Aa, bekle bekle. Eğer seni Şirinler köyüne götürürsem kötü hiçbir şey yapmayacağına söz verir misin peki?
Zaman zaman alçakça haince şeyler yapıyor olabilirim ama bir şirinin düştüğü zor durumda ona ben bile kötülük yapamam. Ve bunu kanıtlamak için gözlerim kapalı gideceğim. Böylece Şirinler köyünüzün yeri gizli kalmış olacak Şirincim.
Pekala.
Umarım büyücü dostlarım beni bu şekilde görmez. Fakat sonunda uzun zamandır hak ettiğim bir fırsatı yakalayacağım. <laughs> Oh! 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 Daha çok mu uzak acaba? Ah?
Şey pek değil.
Oh, ah! Oh. Azman hemen in üstümden. Hala çok mu uzaktayız?
Hayır, bu sumakların arasından kestirme yolu izleyeceğiz.
Sumak mı? Ama benim sumağa alerjim var. Daha çok yolumuz var mı? Kaşınıyorum. Ah, daha çok mu gideceğiz? Yo.
Hayır, hemen gölü geçince.
Göl mü? Au!
İşte geldik.
Tanrım, Tanrım, sana binlerce şükürler.
İşte, hepsi birer kuş olduklarını zannediyorlar.
Hayır, kuş değil. Daha çok pişecek ördeklere benziyor. <laughs> Gel bakayım. Ha, şöyle gel.
Ama Gargamel sen iyi olmaya söz vermiştin.
Dürüst davranmadım. Seni kandırdım. Ne yapayım? <laughs> Seni küçük mısır beyinli.
Ay imdat!
<laughs>
Şirin Baba imdat! Şirin Baba! Şirin Baba!
Gelin bakayım. Gelin, gelin, gelin. Sen de gel. Gelin Gargamel amcanıza benim küçük kuş beyinlilerim. Gelin bakalım. Sevgili yaşlı Gargamel'e gelin.
Şirin Baba! İmdat! Şirin Baba neredesin? Şirin Baba! Neredesin Şirin Baba? Şirin Baba!
Bu formülü en az 100 yıldır kullanmadım. Her şeye hazırlıklı olmanı tavsiye ederim. Ay, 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 üzgünüm. Adra şirin, kadabra. Hokus şirin, pokus. Bu zavallı kurbağayı bir prense çevir. Ay, tekrar, tekrar deneyeceğiz galiba. <laughs> Evet. Her zaman dediğim gibi eğer ilkinde başarılı olamazsan bir daha dene. Evet, hayatına hükmeden sihirli güçler adına en kısa zamanda döneceksin sen eski durumuna. <laughs> Her zaman dediğim gibi eğer ilkinde başarılı olamazsan bir daha bir daha şirinle ve bir daha ve bir daha ve bir daha.
Şirin Baba! İmdat Şirin Baba! Şirin Baba!
Gözlüklü, ne oldu?
Ah, Şirin Baba! Korkunç bir şey oldu! Dehşet bir şey oldu! Ay! Aa! Aa!
Ha, bu yabancı değil gözlüklü prens. Bir zamanlar kurbağa olan prens.
Eğer siz şirinlere borcumu ödemek için yapabileceğim bir şey varsa...
Aa, evet var! Evet var! Gargamel'i Şirinler köyünden dışarı atın!
Ben o sahtekarın icabına bakarım.
Gargamel mi?
Nereden gidiyoruz?
Hadi prens ileri.
<laughs> Artık benden kaçış yok. Sizi kokuşmuş küçük kuş beyinliler sizi. Bu da ne?
O şirinleri geri ver bakalım.
O. Asla. Kaç Azman.
Dur orada seni hain!
Hayır, hayır, benden uzak dur. Oh. Ay, au.
Hazır ol gözlüklü, işte geliyor.
Şirinlerimi kaybettim.
Torbanın ağzını aç gözlüklü, bu haliyle azman kimseyi ısıramaz.
İyi de ya gagalarsa?
Şirinleri hemen bulmalıyım. Buradan elim boş ayrılmayacağım. Aha, işte oradalar. <laughs> Tamam, gidiyorum, gidiyorum.
Ve buralarda bir daha asla görünme.
Hiç olmazsa bir kısmınız elimdesiniz sizin kokuşmuş şirinler. Ve bir dakika içinde sağlık sorunlarınız ebediyen sona erecek. Oh. Azman, yaklaşma bana. Sen hastasın. Hasta, hasta, hasta. Oh. Ne? Oh ya. Neden ben? Neden ben?
Sabredin küçük şirinlerim, ilacınız neredeyse hazır olur.
Bütün bunlara neden olduğum için özür dilerim Şirin Baba. Ama ben sadece senin gibi büyük ve bilge olmak istedim.
Gözlüklü, hiçbir konuda bir gece içinde büyük olamazsın. İşleri tam doğru yapmayı öğrenmek zamanla ve çok çalışmayla olur. İşte bakalım bu hepinizi eski şirin sağlığınıza hemen şimdi kavuşturacak.
Hey, tekrar maviyim.
Çok şirin hissediyorum.
Hey, yaşa Şirin Baba, çok yaşa Şirin Baba, çok yaşa.
Çok yaşa Şirin Baba.
Bu şirin kutlama anımızda bizden daha az şanslı olan kişileri okuyacağım çabuk iyileş şiiriyle hatırlayalım. Gargamel ve Azman'a. Üzgünüz, hissetmiyorsunuz kendinizi iyi. Kabul edin gönderdiğimiz çabuk iyileş dileğini ve güle güle sürün kendi ilacınızın keyfini.
La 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 la.